Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray camiası, son günlerde kulislerde dönen fısıltılarla çalkalanıyor. Orta Doğu'nun en güçlü isimlerinden biri olarak bilinen Al-Nassr kulübünün sahibi, Suudi iş insanı Zeyd bin Mutlak'ın sarı-kırmızılı kulübe ciddi şekilde ilgi duyduğu konuşuluyor. İstanbul semalarında yükselen bu yatırım söylentileri, Türk futbolunu derinden sarsabilecek bir dönüşümün habercisi olabilir. Zeyd bin Mutlak'ın Galatasaray'a olan ilgisi aslında sürpriz değil. Uzun süredir Avrupa futboluna yatırım yapma niyetini açıkça dile getiren Mutlak, özellikle tarihi dokusu, taraftar potansiyeli ve Avrupa'daki köklü geçmişi nedeniyle Galatasaray'ı radarına aldı. Kulüp kaynaklarına göre, taraflar arasında ön görüşmeler çoktan başlamış durumda. Galatasaray yönetimi ise bu gelişmeleri büyük bir titizlikle yürütüyor. Sarı Kırmızılılar, ekonomik açıdan zorlandıkları bir dönemde böylesine devasa bir yatırımın kapıya dayanmasından ötürü temkinli ama umutlu. Çünkü bu anlaşma, sadece mali olarak değil, sportif anlamda da kulübün kaderini değiştirebilir. Görüşmelere yakın kaynaklar, Zeyd bin Mutlak'ın Galatasaray için 500 milyon euroya varan bir yatırım planladığını öne sürüyor. Bu yatırım, altyapı tesislerinden yeni stadyum projelerine, dünya çapında transferlere kadar geniş bir vizyonu içeriyor. Özellikle kulübün Avrupa'daki rekabet gücünü artırmak hedefleniyor. Sarı kırmızılı taraftarlar arasında ise heyecan dorukta. Sosyal medya adeta bu konuyla çalkalanıyor. Birçok taraftar, Suudi sermayesiyle kulübün yeniden Avrupa'nın zirvesine çıkabileceğine inanıyor. Ancak temkinli yaklaşanlar da yok değil. Kulübün kimliği satılmasın diyen sesler de artıyor. Zeyd bin Mutlak'ın Avrupa'daki futbol vizyonu dikkat çekici. Al-Nassr üzerinden yaptığı yatırımlarla bölgesel ligleri canlandırma çabasında olan iş insanı, şimdi gözünü kıtanın kalbine dikmiş gibi görünüyor. Galatasaray ise onun için sadece bir kulüp değil, bir marka, bir kültür. Görüşmelerin perde arkasında, Galatasaray eski yöneticilerinden birinin de arabuluculuk yaptığı iddia ediliyor. Bu kişi, Suudi Arabistan ile olan ticari ilişkiler sayesinde Zeyd bin Mutlak'la yakın temasta. Dolayısıyla süreç sadece sportif değil, diplomatik açıdan da dikkatle yönetiliyor. Yatırımın resmiyet kazanması durumunda, ilk etapta kadroya dünya çapında 3 yıldız oyuncunun dahil edilmesi planlanıyor. Bu isimlerin Galatasaray formasını giymesi, hem Süper Lig'in kalitesini artıracak, hem de dünya basınında büyük yankı uyandıracak. Türkiye Futbol Federasyonu ise gelişmeleri yakından izliyor.
Federasyon yetkilileri, böyle bir yatırımın hem Galatasaray'ı hem de Türk futbolunu ileriye taşıyabileceğini, fakat regülasyonlara uyumun olmazsa olmaz olduğunu vurguluyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da süreçten haberdar olduğu ve olası yatırımla birlikte Avrupa kupalarında daha büyük hedefler koymaya hazırlandığı ifade ediliyor. Kulüp içinden sızan bilgilere göre Buruk, yapılacak transferlerle Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde yeniden yarı final seviyesine taşımayı amaçlıyor. Taraftar grupları ise şimdiden kampanyalar başlatmış durumda. Yeni çağ başlıyor sloganlarıyla süreci destekleyen gruplar, olası yatırımın kulübü eski günlerine döndürebileceğine inanıyor. Ancak bazı efsane isimlerin bu sürece karşı çıktığı da kulislerde konuşuluyor. UEFA'nın finansal fair play kuralları ise bu yatırımın önündeki en büyük engellerden biri olabilir. Ancak Mutlak'ın danışman ekibinin, bu kurallara uygun bir yatırım planı hazırladığı ve UEFA ile ön temaslara geçtiği belirtiliyor. Dünya futbolunda artık sadece sportif başarı değil, finansal güç de belirleyici hale geldi. Galatasaray gibi bir kulübün bu yeni düzende söz sahibi olabilmesi için böyle bir dış yatırım, belki de kaçınılmaz bir adım olarak görülüyor. Süreç her ne kadar heyecan verici olsa da, detaylar henüz resmiyet kazanmış değil. Önümüzdeki haftalar bu anlaşmanın şekillenmesi açısından kritik olacak. Gözler artık İstanbul'da, Florya'da ve Riyad'da. Eğer bu anlaşma gerçekleşirse, sadece Galatasaray değil, Süper Lig'in genel yapısı da köklü bir değişimden geçebilir. Zeid bin Mutlak'ın atacağı imza, Türk futbolunda yeni bir çağın habercisi olabilir. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Kulüp binasında yaşanan hareketlilik, bu söylentilerin ciddiyetini açıkça ortaya koyuyor. Son günlerde Florya Metin Oktay tesislerine gelen yabancı plakalı lüks araçlar, dikkatli gözlerden kaçmadı. Bazı medya organları, bu ziyaretlerin arkasında Suudi yatırımcıların temsilcilerinin olduğunu iddia ediyor. Henüz resmi açıklama yapılmasa da, Galatasaray yönetiminin bu misafirleri oldukça sıcak karşıladığı konuşuluyor. Zeid bin Mutlak'ın hedefinde sadece sportif başarı değil, aynı zamanda Galatasaray markasını global çapta büyütmek var. Asya, Afrika ve Amerika pazarlarında Galatasaray ürünlerinin yayılması, kulübün medya haklarının uluslararası platformlarda değerlendirilmesi gibi birçok başlık, yatırım planının içinde yer alıyor. Bu da Galatasaray'ın sadece sahada değil, ticari anlamda da bir dünya devi haline gelmesi anlamına geliyor. Bazı Avrupa kulüpleri bu gelişmeleri endişeyle takip ediyor. Çünkü Galatasaray gibi köklü bir kulübün yüksek sermaye gücüyle birleşmesi, Avrupa'daki rekabet dengelerini değiştirebilir.
Özellikle UEFA Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi seviyelerinde Galatasaray'ın sürpriz bir yükselişi, bazı kulüplerin planlarını bozabilir. Galatasaray Divan Kurulu'nun da bu süreçle ilgili olağanüstü bir toplantı yapmayı düşündüğü kulislerde dile getiriliyor. Kulübün geleceğini yakından ilgilendiren böylesine önemli bir adımın, sadece yönetim kurulu değil, genel kurulun da onayıyla gerçekleşmesi gerektiği yönünde görüşler ağır basıyor. Bu da sürecin sadece ekonomik değil, aynı zamanda hukuki bir zemine oturtulacağının göstergesi. Galatasaray'ın tarihindeki benzer bir dönem, 2000'li yılların başında yaşanmıştı. O dönemde kulüp, UEFA Kupası zaferiyle dünya basınında büyük yankı uyandırmış, sponsorluklar ve yatırımlarla büyümüştü. Ancak bu seferki senaryo çok daha büyük. Kulübün tüm yapısı adeta yeniden inşa edilmek üzere. Türk futbol kamuoyu, bu gelişmeleri farklı açılardan değerlendiriyor. Kimileri bu yatırımı fırsat olarak görürken, kimileri ise tehlikeli bir oyun olarak nitelendiriyor. Kulübün ruhu kaybolmasın endişesi taşıyan taraftarlar da, sosyal medyada seslerini yükseltmeye başladı. Bu da yönetimin, duygusal boyutu da dikkate alarak çok dengeli bir adım atmasını zorunlu kılıyor. Zeid bin Mutlak'ın Galatasaray'la ilgilenme sebepleri arasında, kulübün zengin tarihi kadar coşkulu taraftar kitlesi de yer alıyor. Özellikle Avrupa maçlarında yaratılan atmosfer, Suudi yatırımcının dikkatini çeken unsurların başında geliyor. Kendi ifadesiyle, bir kulübün gerçek değeri, taraftarının sesiyle ölçülür. Süreç ilerledikçe, Galatasaray'ın medya departmanı da daha aktif hale geldi. Yurt dışı kaynaklı haber akışını takip etmek için özel bir ekip kurulduğu öğrenildi. Bu ekibin amacı, hem kamuoyunu doğru bilgilendirmek hem de kulüp imajını korumak. Çünkü böylesi büyük bir hamlede bilgi kirliliği, en büyük tehdit olabilir. Türkiye'de daha önce birçok kulüp yabancı yatırımcıların ilgisini çekmiş olsa da, bu çapta bir girişim ilk kez Galatasaray özelinde bu kadar somutlaştı. Eğer süreç başarıyla sonuçlanırsa, bu durum diğer büyük Türk kulüpleri için de yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi kulüplerin de benzer işbirliklerine açık hale gelmesi, ligde rekabeti bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Sonuç olarak, Galatasaray cephesinde sadece bir yatırım değil, bir vizyon değişikliği konuşuluyor. Zeid bin Mutlak'ın katılımı, kulübü sadece ekonomik olarak değil, stratejik olarak da dönüştürebilir. Ancak bu yolculuk, dikkatle ve şeffaflıkla yürütülmezse, büyük bir fırsat, büyük bir krize dönüşebilir. Bu nedenle önümüzdeki günler, kulübün tarihinde bir dönüm noktası olma potansiyeline sahip. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.